Denizciğim merhaba.
Merhaba.
Bugün çok şıksın.
Teşekkür ederim. Siz de.
Çok teşekkürler, sağ olasın. Bugün hangi yemeği yapacağız?
Zırfet yapacağız. Memleketimize has bir yemek.
Ee, aslında Ferize Hanım yapacak değil mi?
O yapacak, biz de onu asiste edeceğiz. Yani yardımcı olacağız.
Başlayalım mı? Haydi o zaman.
Başlayalım.
Bugün yemeğimizi kim yapacak?
Bugün yemeğimizi çok sevdiğim bir arkadaşım Ferize Hanım yapacak.
Kim yapacak? Ferize.
Ben de buradayım.
Selamlar Ferizeciğim.
Ee, selam, herkese selam.
Ee,
Bugün yemeği ben yapacağım.
Evet.
Yöresel yemeğimiz zırfet. Herkese tavsiye ederim.
ya çok şeker. Nasıl enerjik değil mi?
Evet.
Hepimizi böyle enerji doldurdu.
Çok şeker arkadaşımız.
O zaman başlayalım mı Ferizeciğim?
Evet, hemen başlayalım.
Haydi o zaman şimdi zırfet yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Selamlar. Ferizeciğim, evet bize anlatır mısın? Nasıl bir şey yapıyoruz bugün? Yöresel bir yemek yapıyoruz.
Yöremize ait bir yemek yapacağım, zırfet. Malzemelerimizi önce göstereyim. Un, ee, un yani iki
Ne kadar koyuyoruz?
Biliyor musun?
kilo koyacağım.
Ha, iki dakika.
Ee, tere, tereyağı koyacağız. Ev yapımı e, yoğurt, tabii ayran haline gelecek, sarımsaklı.
Hepsini koyayım mı şunu?
Evet.
Elememize gerek var mı?
Ee, yok, genellikle temiz yani.
Tamam. Başka ne yapıyoruz?
Hepsini koyalım bence. Çünkü kalabalığız.
Evet. Evet.
Ee, Ferize, siz memlekette bunu sık sık yapar mıydınız bolca?
Ben küçüklüğüm köyde geçti.
Hı.
Ee, sık sık yapılırdı. Genellikle yani dedeler, kirlerimiz geldiği zaman, yani böyle ağır misafirler geldiğinde e, yaparlardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok kalabalık bir şekilde e,
Yap yapılıyordu.
yapılırdı. Kurut ayranı vardı.
Kurut ayranı.
Evet, kurut
Kurut nedir kurut ayranı?
kurut ayranı çökelikten çökelik yapılıyor ve o kurutuluyor.
Hı hı.
Kurutulduktan sonra kışın bir tane tahtadan böyle şey var. Ona kod derler bizde.
Hı hı.
Onun içinde güzel, çok serttir tabii güneşi, güneşte kurutulduğu için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O ezilerek ayran haline getiriliyor.
Yeterli mi?
Yok, biraz daha
Bayağı bir avuç dolusu şöyle.
yeter. Şimdilik evet, şöyle bir tuz katalım.
Tamam.
Tamam. Hadi başlayalım.
Yani eskide büyük misafirlerimiz bu yemekle ağırlanırdı.
Kaç evladım var?
İki çocuğum var. Biri kız, biri oğlan. İkisi de evli.
Evet. Evet, torunlarım var.
İki torunum vardır.
Evet.
Pardon, üç.
Gördün mü?
<laughs>
Bak kız yeni evlendi, yeni gelen. <laughs> Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir.
Aa, güzel hamur olacak vallahi.
Çok güzel oldu.
Evet.
Zaten hamurun güzelliği böyle
Ellerinize sağlık ikinizin de.
Bu biraz sert bir hamur olacak arkadaşlar. Özelliği o.
Ama öyle olması gerekiyor değil mi?
evet
Öyle olması gerekiyormuş. Ferize de öyle söyledi. Normalde ben hamuru yumuşak yaparım. Daha iyi kabarsın diye ama bu hamurun özelliği biraz sert olacak.
Evet ustamız lütfen şöyle bir kontrol edin. Ferize Hanım.
çok güzel olmuş.
Kontrolümüzü yapıyoruz.
Harika, yeterlidir herhalde.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Hadi bakalım.
Yapışmaması için birazcık sıvı yağ tepsinin altına süreceğim.
Evet. Tam böyle gidebilirsin.
Yeterlidir. Hamurumuz şimdi hazır zaten.
Şimdi kapatalım şöyle.
Hı, olur.
Şöyle. Bismillah.
Hı.
Okeydir.
Hmm.
Şöyle şey geçireceğiz.
Şimdi yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
Hamur yoğurma ve yer, e, tepsiye koyma kısmı bitti. Artık fırına atıyoruz. Şimdi dedik ya çay da var, zırfet var. Bir de kek yapalım, tatlımız da olsun yanına. Hadi bakalım şimdi nereye Ferideciğim? Kek yapmaya.
Kek yapmaya gideceğiz.
Arkadaşlar Ferize'yi biraz tanıtmak istiyorum. Ferizeciğim burada hemen benim de yakınımda bir yaşlı bakım evinde ve en küçüğü seksen yaşında değil mi?
Evet.
Siz bakıyorsunuz, ilgileniyorsunuz, bir nevi çocuğu gibi olmuşsunuz artık onların. Biraz anlatır mısın bu Covid, bu pandemi döneminde neler oldu?
Yani Covid döneminde çok orada çalışan personeller çok yani duygusal anlar yaşadık hepimiz beraber.
Hı hı.
Ee,
Şeyde Mart ayında ilk başladı değil mi?
geçen ilk yani Covid'in gelmesi ve ilk geldiği yerlerde
Mart ayında geldi.
Savunmasızdı tabii onlar o anda.
evet savunması,
Nasıl oldu?
Çok da bilgili değildik yani bir de, değil mi?
aynen yani aşılar daha tam yapılmıyordu.
Aşı yoktu zaten.
Hiçbir şey yoktu.
E, test pardon e, test hem yoktu.
Hı hı. Yoktu. Yoktu. E, ne oldu hemen ilk etapta nasıl bir şeyle karşılaştınız? Çünkü hepsi seksen ve üstü insanlar.
Yani böyle evet seksen, en büyüğü yüz dört yüz beş yaşında olan
Aa, onlar
Bayağı.
insanlar var.
vardı. Yaşları büyükmüş. Evet.
E, aniden böyle e, bir haftanın içerisinde bir haftanın içerisinde yani böyle ellinin üzerinde e, şeye yakalandılar.
Bir hafta hastalığa.
Hastalığa, yani toplam orada yüz yüz on kişi kalıyor.
Yani yarısı Covid'e yakalandı hemen.
Evet, yarısından çoğu Covid'e yakalandı böyle ve Yani çok gerçekten çok duygusal anlar yaşadık o dönemde.
Ha. Tabii.
Yani gerçekten ya yani yakınları
Yakınları da yok. En yakını sizsiniz onların o anda. Ne yaptılar? Elini falan mı tuttular? Nasıl oldu? Nasıl yaptınız?
e, hasta bakıcılar ve hemşireler her zaman onları tebrik, meslekleri gereği onları kutlamak gerekiyor, tebrik etmek gerekiyor. Çok yani kendileri de Covid'e yakalandılar ama ona rağmen oradaki o yaşlıları kucaklayıp, yani ben çok gördüm ve yani evet yani
Değil mi? Hmm. Onları kucağında diyorsun. Neyse, çok izleyicilerimizin moralini de bozmak istemiyorum. Yani Ferize böyle e, kutsal bir işi de yapıyor. E, bu artık seksen ve üstü yaşındaki insanlara bu en zor dönemlerinde çocukları yanlarında değilken onlar e, kucaklarını, bağırlarını açıyorlar, ellerini tutuyorlar, e, yardımcı oluyorlar.
evet
Tabii bir kısmını kaybetmişiz e, ne yazık ki.
evet maalesef.
Çünkü bağışıklık sistemleri kaldıramamış, güçlü olmadığı için, ama şu anda durumları iyi herhalde, değil mi?
Güçlü değil, evet.
Şu an e, durumlar çok iyidir. Çok tedbirler alındı.
Aşılar yapıldı.
Aşılar yapıldı.
Evet.
Yani ikinci grup böyle on beş güne kadar ikinci ikincisi de yapılacak.
İkinci grup aşı yapıldı mı? Yapılacak. İyi, çok iyi.
Çok iyi.
Durumları da iyidir.
Darısı bizim ülkemizdeki yaşlı insanların başına diyeyim.
Aynen. Ateşleme, bazı hastalardan ateşleme oldu. Birkaç gün sürdü ve geçti. Hepsi de iyiler yani.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hmm, ne güzel kızarmış. Hmm, süper. Harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Hep beraber.
Denizciğim hazır mısın?
Hazırız kaptan.
Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Evet, önce yumurtalarımızı Fransız usulü.
Fransız usulü.
<laughs> Onu beceremiyorum. <laughs> Evet.
Saçlarımı şöyle arkaya alayım tatlım. Dedik ki bir tuzlumuz var. Zırfet yapacağız. Bir de yanına tatlımız olsun.
Evet, kekimiz olsun.
Tatlı tatlı konuşalım.
Hı hı.
Hazır bir araya gelmişken, değil mi? Keksiz olmaz dedik.
Olmaz.
Kaç yumurta?
Dört yumurta kırdık.
Dört yumurta kırdık arkadaşlar.
Onu güzelce çırpacağız.
Şimdi yine e, zeytinyağı kullanacağız. Biliyorum bazıları krize girecekler. Çünkü Seher Hanım, zeytinyağı konulur mu keke? E, biz koyuyoruz arkadaşlar. Siz başka bir yağ koyabilirsiniz. Biraz damak tadı ve isteğe bağlı bir şey.
Ama iyi köpürmesi lazım, iyi karışması lazım.
Ya evet, işte ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Meğerse yumurtanın çok iyi çırpılması lazımmış. Daha doğrusu bunu biliyordum da üzerine ikinci malzeme olarak şekerin konması gerekiyormuş.
Evet, çok iyi çırpılması lazım. Hı hı.
Yani sıralaması çok önemliymiş. E, kekin kabarması için.
Hı hı.
Çok da ısınmamış.
Evet.
İyidir. Şurada beklesin bu.
Evet.
Bir tane küçük civcivimiz de var burada.
Evet.
Peki. Burada bir su var. O neyin nesi?
Ee, mikrodalganın içerisinde eğer yiyeceklerinizin patlamasını istemiyorsanız yanına bir miktar su koyarsanız yiyecekleriniz patlamaz.
Allah aşkına.
Evet.
Aa, enteresan. Bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Bir püf noktası Deniz'den.
Evet.
Güzel. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde, Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. N'oldu ağaman oldu, n'oldu paşaman oldu, sarardı ah benzi soldu, ağam buradan gideli, bu yerler ververan oldu. Ağam buradan gideli, Dersimler ververan oldu. Dersimin altı gelek, Dersimin altı gelek, Perteye gidek gelek, eli elimde olsa, kapı kapı dilenek. N'oldu aman oldu, n'oldu paşaman oldu, sarardı ah benzi soldu, ağam buradan gideli, Dersimler ver veran oldu.
Ağzına sağlık.
Peki arkadaşlar, sizler de e, sevdiğiniz türküleri lütfen yorumlara yazın. Benim okumamı istediğiniz, ben içinden seçeceğim türkülerden sizler için diğer videolarımda, vloglarımda seslendireceğim. Bu Karadeniz bölgesinden olabilir, Ege'den olabilir, Antalya'dan olabilir, Doğu Güneydoğu'dan olabilir. Lütfen sevdiğiniz türküleri yazın. İçinden seçtiğim bir türküyü sizler için seslendireceğim yeni vlogda. Bu arada lütfen abone olmayı da ihmal etmeyin.
İhmal etmeyin.
Şimdi evet, yumurtamızı çırptık, içine şekerimizi koyduk
Şekerimizi karıştırdık. Hı hı. Ama onu da iyice çırpmam gerekiyor. Bu arada sen bize bir eser daha okusan.
diyorsun.
Evet. Leylim Leyli rica etsem.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, leylim leyl, seher yeli dağıt beni, kır Leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa, leylim ley. Yarım çıplak ayağından sür beni, leylim ley, leylim ley, leylim ley. Ayın şavkı vurur sazın üstüne, leylim ley. Söz söyleyen yoktur dünya orada. Nihal. Ya Nihal e, sevgili Ferize'nin kızı arkadaşlar. Kucağında da altı aylık maşallah bebeği var. İsmi Aram. Ama onu şu anda çıkaramıyoruz ekrana. E, ama çok tatlı bebek. İnşallah biraz daha büyüsün.
Bizi çok güzel dinledi ama değil mi?
Evet, böyle gözünü dikmiş ve onu görünce gülmek <laughs> için kendimi zor tuttum. Çünkü bebek böyle gözünü dikmiş. Bize bakıyor, ne yapıyor bunlar diye.
Sesi, sesi anlıyor çocuk.
Tabii. Hadi son kıtayı bir daha söyleyelim. Gelin arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> Ayın şavkı vurur sazın üstüne. Ben söyleyemeyeceğim. <laughs> Gitti.
Ben bozdum herhalde.
Neyse.
Yok, estağfurullah, olur mu?
Hayır hayır. Söylemişle birlikte artık gerisini de siz devam edin arkadaşlar. <laughs>
Ben başlattım, siz devam ettirin.
Evet, şimdi arkadaşlar bunu böyle kesiyoruz. Gerçekten çok güzel kızarmış. Ferideciğim, çaylar hazır mı?
Evet, hazır.
Biz çaysız çalışamıyoruz arkadaşlar.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Çay.
Ferideciğim gel.
Çok teşekkürler.
Ben sana devredeyim bıçağını.
Evet. Şöyle.
Bir neşter
Tamam.
Şimdi bunu
hassasiyetiyle.
Yap.
üstüne koyacağız değil mi bunları?
Evet, yaptığımız şeyi bunun içine koyacağız tekrar.
Ha, bu kap gibi olacak.
Evet. Çok. Şunları da şuraya alalım.
Şimdi ortasını kadınlar çıkartıyorlar. Böyle tepeleme yığılıyor. Üst üste biraz sonra göreceksiniz zaten nasıl yaptığımızı. Ve düğünlerde mesela bir tane büyük buraya, bir tane büyük oraya, bir tane büyük bu tarafa, böyle her oturan kaşığı daldırıp o dönemler yiyorlarmış. Çünkü bol tereyağı, sarımsak ve e, hafif sulun, sulandırılmış yoğurt ya da kuru ayranı dediğim gibi.
Kuru ayranı. Evet.
Evet, geldik en önemli anlardan bir tanesi.
Tam ortaya mı döküyorum?
Hı hı, evet.
Evet, yanardağın.
Arzu ederseniz tereyağının içinde de bunu kavurabilirdiniz bu biberi. Şöyle. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bence çok güzel görünüyor. Deniz'ciğim, senin de ellerine sağlık. Gençler, bizim yöremize ait bir yemek yiyeceksiniz şimdi. Ee,
Evet, eminim tadı çok güzeldir.
kesinlikle.
Afiyet olsun. Hepinize afiyet olsun.
Evet Deniz'ciğim, keyifli de güzeldi.
Evet, çok güzel bir gün geçirdik.
Ellerine sağlık.
Harika bir yemek yaptık.
Bir şey değil. Teşekkür ederim. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün geçirdik.
Hı hı.
Bence bunu devam ettirmeliyiz.
Beraberce. Evet.
Bu üçlü olarak. Biraz havalar ısınsın.
Bence güzel bir piknik programı hazırlayalım. Ama tabii havalar güzelleştikten sonra.
Güzel olsun, evet.
Ee, iyi bir hazırlık yapıp pikniğe gidebiliriz. Hep birlikte çoluk çocuk, değil mi?
Olabilir, evet.
Güzel olabilir.
Evet.
Hı hı hı. Hı.
Arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bizimle zamanınızı paylaştığınız için. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.